Burası kamp mı lan?
Seri buradan okuyacağız.
Direkt burası böyle mi yoksa?
Bu el hafifleş.
İyi ya, elli mermili Thompson buldum şimdi. Kanka öndesin sen, yavaş da yaklaş.
Elim, buraya bir tane uzatılmış silah. Varsa ellerim. Nereden sıkıyorum onu?
Kanka tepeden sıkıyor.
Gördüm.
Marked a location.
Sağ ol. Nerede?
Marked a location.
Dur ben şuraya bakayım.
Durma, sollu sollu açın, sabit kalma.
Gel gel buraya gel. Gel gel sen o yüzden gel buraya.
Hmm.
Kanka adam sıkarken habire eğil kalk yapıyor mu? Vuramıyor. Test ettim yani az önce, habire eğil kalk yaptım, vuramadı hiç. Naklardı normalde.
Kanka direkt keyfini
Nako. Kanka yattım buraya, sargı basıyorum. Sakın oynama oraya. Yat yat. Nereden sıkıyor lan?
Ben ne diyorum ya?
Ve ay. Yok gitmiyor. Döndü. Yo gitti mi?
Hmm.
Kanka buraya doğru.
Gitti gitti, şu tarafına yaptırıyor.
Marked a location.
Değil mi? Oraya doğru gitti. Aha gene fight var. Her... Aa gördüm bak, buggy ile gidiyorlar.
Sıkmayın sakın.
Buggy ile Kupar bir yere attılar kanka.
Bak. Bayı finish diyemeyeceğiniz adama şu an sıkmayın.
Watch out! Watch out!
Şu an leş bekliyorum.
Şurada bak. Bak orada açıkta gidiyor. Bak ilerledi alırsın.
Bagilerden birini yapıştırdım ama. Bana bir tane sis atsanıza varsa. Bak köprü tarafı bana atıyor.
Marked a location.
Smoke önüne atıyorum kanka, yere atmıyorum sana, bırak. Ev içi. M yirmi dört K N T sıkıyor. Solumuzda aa Krex. Pardon Krex'miş lan, ben buna Krev diye okudum.
Arka. Ay. Tamam, kit yeter. Al beni Selus.
Ben
Selus gel al.
sargı bastım bir tane, öyle geldim ya.
Neyin şeyini yapıyorsun? Joystick'ini yapıyorsun.
Nasılsın kanka? Kanka sağ elim nerede benim, fark ettin mi? Kitin yoksa atarım bu arada, altı tane var.
Bak şu en büyük evde.
Marked a location.
Biliyorum biliyorum. Arkadan sıkıyor.
Yılan.
Kanka buraya yattım mı sıkıntı yok. Arkamız da safe. Taş var, önümüz de safe.
Hı hı. O yüzden buraya.
Bir de önümüzü önümüzü aldık mı en kötü onların buggy'siyle çıkarız buradan zaten ya.
Bize ne, nereye atıyor? Şu ilerisi mi atıyor ya? Karşı mı atıyor?
Kanka arkamız atıyor.
Watch out! Watch out!
Arka taraf atıyor.
Arka atıyor değil mi?
Bir de şurası dolu. Şu taraflar dolu.
Watch out! Watch out!
Yani üç kişinin arasındayız. üç takımın arasındayız şu an.
Ya yok o.
Üçgen. Adamlar üçgen yaptı, bizi araya alıyor şu an. Adamlar bir de göstermiyor ya.
Bir bu arada. Ana...
Aha.
Ya oğlum. Seri tut.
Kanka aa gördüm.
Kanka koşuyor.
Bak şuradan gidiyor.
Çok iyisin.
Finish'i. Tamam, bas canını, ben finish'leyeceğim onu.
Watch out! Watch out!
Hiç sıkıntı değil. Sen bas canını. Yok ona geçemezler zaten. Sen ona bakma hiç. Ona geçemezler. Ha, ağaçta vardı bir tanesi, bakalım diğeri nerede. Bu arada boost'un var mı? Dolphin atarım bir iki tane.
Vallahi bir tane ağrım var kanka.
Kanka bende bende üç enerji vardı, bir enerji attım sana.
Ay sikeyim alan. Çık koş alana çık. Sen koş alana. Ben bakıyorum bu adama.
Kanka arkamızda vardı ya. Bunlar bitti mi?
Bitti.
Kanka sudan gelin bak. Aa siktir ya. Kanka kayada.
Oo çok kaldı. Bak o karşı evde bu arada iki takım varmış.
Ha.
Adamlar